Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden BoliTrx ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki BoliTrx ile alakalı kanalımda birçok video mevcut ve yine bilgilendirme videosu çekiyorum. Yine ödeme yapıp yapmadığına dair bir video daha çekiyorum sizlere dostlar. Şimdi öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak için buraya bir e-posta adresi, şifre, çekim şifresi girip kaydol dediğinizde kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmuyorum. Şu şekilde hemen hesabıma girişimi yapıyorum. Şöyle giriş şifremi yazdım, hatırla dedim. Oturum aç dedim. Şöyle hesabımıza girdiğimizde bizleri son duyuru kısmı karşılıyor. İşte burada sistemle alakalı yine bilgiler var. Kişi sayısı ona ulaşır, bonus yüz T R X vesaire vesaire burada kendileriyle alakalı bilgiler vermişler dostlar. Burada işte kendi etkinliklerinden vesaire bahsetmişler. Burada işte etkinlik zamanı ne kadar olduğunu vesaire gösteriyor. Şöyle hemen bildirim kısmına geldiğimizde burada bakın günlük kazançlarımızı bize burada vermişler. beş tron elli bin tron arası yüzde beş buçuk kazanıyoruz. elli bin ile iki yüz bin tron arası yatırımda yüzde altı buçuk. iki yüz bin ile beş yüz bin arası yüzde yedi buçuk kazanıyoruz günlük. beş yüz bin ile bir milyon arası yüzde sekiz buçuk. bir milyonla da bir milyondan fazla yatırımda da direkt yüzde onluk bir günlük kazancımız oluyor dostlar. Burada işte yüzde on üç, yüzde beş, yüzde iki olarak da verilmiş. Toplamda referans kazançlarımız yüzde yirmi olarak gözüküyor. Yani totalde referans kazancımız yüzde yirmi dostlar. İşte burada görebiliyorsunuz zaten hepsini. Şimdi para yatırma kısmına geldiğimizde burada kendi cüzdan adresimiz var. Bunu kopyalayıp kendi borsamızdan yatırımımızı yapabiliyoruz. Ben herhangi bir yatırım yapmayacağım için şu anda bunu seçmeyeceğim. Buradan direkt Q R koduyla da dilerseniz buradaki cüzdan adresini kopyalayabiliyorsunuz. Minimum depozito sistemi beş tron. Çekilme kısmından çekimlerimizi yapabiliyoruz. Birazdan çekim de yapacağız ama öncelikle sizlere sistemi tanıtacağım. Temel hesabımda günlük ben bir nokta on tron çekim yapabiliyorum dostlar. Promosyon hesabımdan ise direkt referans komisyonlarımı çekebiliyorum. Paylaş kısmına geldiğimde burada kendi referans linkim var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliyorum dostlar. Ayrıca burada referans linkimde birisi kayıt olup yatırım yaptığında ondan gelen komisyon promosyon hesabına düşüyor ve sınırsız bir şekilde istediğim zaman her vakit buradan çekim yapabiliyorum. Yani burada yirmi dört saatte bir çekim imkanı diye bir şey yok. Temel hesapta sadece aynı olay var. Promosyon hesabında istediğim zaman istediğim vakit çekim yapabiliyorum. Takım kısmında kendi takımımızı görebiliyoruz. Ne kadar kişi var takımımızda vesaire burada gözüküyor. Uygulama kısmından sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Bu arada sisteme ilk kayıt olduğunuzda sizlere yedi bin yedi yüz yetmiş yedi tronluk bir bonus veriyor. Bu verdiği bonus sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada temel hesapta ne kadar var, promosyon hesapta ne kadar var ikiye ayrılmış bir kısımda görebiliyorsunuz. Ticaret kısmında her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranımıza göre bizlere sürekli tron veriyorlar. Ve bu verdikleri tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Buraya bastığımızda toplam yatırımımız, mevcut seviyemiz vesaire gözüküyor. İşte burada alacağımız gelirler vesaire gözüküyor dostlar. Paylaş kısmına yine referans linkimiz var. Benim kısmında toplam bakiyemiz yer alıyor. Para yatırma ve çekimleri yine buradan da yapabiliyoruz. Depozito miktarımız burada yer alıyor. Takımımızı yine buradan da takip edebiliyoruz. Finans kayıtları kısmında yatırım, çekim, promosyon hesabından çekimler vesaire hepsi burada gözüküyor. Ayrıca buradan filtreden de bakabiliyorsunuz. Buradan filtreleyip bakabilirsiniz. Mesela promosyon hesabınızdan çektiğiniz tüm bakiyeleri burada buraya basarak bak görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir de imkan sunuyor. Temele geçiş kısmına geldiğimizde ise burada referans komisyonlarımızı sisteme geri yatırım yapabiliyoruz.
Paylaş kısmında referans linkimizi paylaşabiliyoruz insanlarla. Bildirim kısmında sistemin bildirim notification kısmı var. Giriş şifresini değiştirden de giriş şifremizi değiştirebiliyoruz. Sistemin kısmı bu şekilde. Şimdi dilerseniz hemen bir ödeme alalım. Çekilme kısmına girdim. bir nokta bir yazdım. Cüzdan adresim zaten ilk çekimden sonra buraya kaydolduğu için herhangi bir şey yapmama gerek yok. Buraya çekim şifremi yazdım ve onayla dediğimde çekimimiz gerçekleşmiş oluyor. Şöyle hemen bir hesabımıza girip bakalım ödememiz gelmiş mi? Hemen şöyle bir yenileyelim sayfamızı. Daha henüz gelmemiş. Birazdan gelir diye düşünüyorum. Ben şimdi videoyu durdurayım. Sistemden ödeme geldiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sistemden ödememiz geldi. Şöyle hemen ne zaman geldiğine de bakalım. yirmi iki yirmi altı yani bir dakika önce gelmiş. iki üç dakikada hesabımıza para yansıdı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sistem bu şekilde. Sisteme yatırım yapmak isterseniz, incelemek isterseniz kayıt linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan girip dilediğiniz gibi kayıt olup inceleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumundan sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. O yüzden bunun bilincinde olarak sistemlere yatırım yaparsanız hem kaybetmezsiniz hem de üzülmezsiniz. Tabii ki kaybetme ihtimaliniz her zaman var, borsalarda olduğu gibi. Bu sistemler çok riskli biliyorsunuz. Fakat üzüleceğiniz miktarda yatırım yapmayın. Kaybeden de üzülen de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.